Oğlum. Cenk. Yanındayım. Duyuyor musun beni?
Ben sadece babam beni sevsin istedim. Beni görsün istedim. Benimle ilgilensin istedim.
Agah'cığım. Normal odaya almışlar. Atlattık değil mi?
Baba, abim iyi. Değil mi?
İyi kızım. İyi. Merak etme. İyi olacak.
Babam, sen hiç iyi gözükmüyorsun. Yani abim uyandığında seni böyle görmesin. Bak annemle biz buradayız. Sen eve gitsen, biraz dinlensen.
Damla haklı. Agah'cığım bizim sana da ihtiyacımız var.
İyiyim ben kızım, iyiyim. Hem şimdi istesem de bırakıp gidemem zaten. Hadi sen gir içeri abini gör. Hadi kızım.
Tamam. Agah, ne bu tavrın? Ha, bütün bu olanların sebebi ben değilim herhalde değil mi? Yani sen beni mi suçluyorsun? Tamam, evet kesinlikle çok, çok, çok kötü. Keşke hiç yaşanmasaydı ama yaşanmış işte. Bak bu olay bugün yaşanmış olsa haklısın derim. Ne desen haklısın. Ama 20 yıl önce olmuş her şey. Daha çocuktu ikisi de. Bak Nedim için çok üzgünüm. Gerçekten çok, çok üzgünüm. O tekerlekli sandalyede geçen yıllarını telafi etmek için kendi hayatımdan verme şansım olsaydı bir dakika düşünmez verirdim. Ama içerideki de bizim oğlumuz. O kim bilir neler yaşadı içinde. Yani nasıl bir vicdan azabı çekti ki? Kendi canına kıymaya kalktı. Bugüne kadar hep Nedim'in yanında oldun. Onu hiç yalnız bırakmadın. Şimdi de oğlunun yanında olmalısın Agah. Oğlumuz hayati tehlikeyi atlattı çok şükür. Ama psikolojik olarak da toparlanması lazım. Onun yanında olmamız lazım. Agah.
Düzelecek Şeniz. Her şey düzelecek. Düzelteceğim. Tamam, geliyorum.
Oğlum.
Biraz daha iyi misiniz?
Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Ben sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Siz bana bir sade Türk kahvesi yapar mısınız zahmet olmazsa?
Tabii. Arkadaş yemekte ama ben yapayım.
Kusura bakmayın, sizi de geri döndürdüm.
Abla.
Siz çok önemli deyince ben de merak ettim doğrusu.
Oya Hanım, erken gelmişsiniz.
Biraz işim var. Sen yemeğe inebilirsin.
Peki.
Buyurun Cemre Hanım.
Vay benim sevimsiz ablam. Yalan söyledin demek.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Oya Hanım, bende çok önemli bir şey var. Açıkçası bu yükten kurtulmak için geldim size.
Dünden beri bunu arıyorum. Bunun ne iş var sizde?
Asıl böyle mahrem bir kaydın bu ofis dışında ne işi var?
Haklısınız. Da çantamdaydı. Köşke terapiye gelirken getirmiştim. Ama hiç kullanmadım. O karmaşada düşürdüm herhalde. Dinlemediniz değil mi?
Asla. Salonda buldum. Kimse görmeden aldım. Ya, dün gece verecektim ama malum yaşananlardan sonra.
Teşekkür ederim getirdiğiniz için.
İçinde her ne varsa belli ki çok tehlikeli. Kimsenin duymaması gereken şeyler. Nedim'in mahremi.
Biliyorum, biliyorum merak etmeyin.
Ne var o kayıtta? Benim bilmediğim ne var o kayıtta?
Kaydı getirdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Dinlemediğiniz için de. Zeynep?
Seni küçük etik değerler kraliçesi seni. Sen dinlemezsen başkaları dinler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.